Merhabalar canım arkadaşlarım, kanala yeniden hepiniz hoş geldiniz. Şöyle birazcık şuraları iteyim. Nasılsınız, iyi misiniz diyerek başlıyorum. Bugün iç huzurum çok yerinde ve bugün ne video çekmem gerektiğini düşünürken şeyi fark ettim. Aslında sorduğumuz hiçbir sorunun önemi yok. Sadece önemli olan tek bir soru var. Ne yapmalıyız? Yani sizi sevdiğini de bilseniz, sizden hoşlandığını da bilseniz, size aşık olduğunu da bilseniz hiçbir önemi yok. Şu anda yapmanız gereken şeyi bilmek sadece önemli. Ve kolektifte de böyle bir enerji var. Ve ben de dedim ki bir bakalım ne yapmamız lazımmış. Ve bunun için iki deste hazırladım. Birinci destem görmüş olduğunuz gibi şöyle bir çok minnoş uzay figürü olan bir desteyken ikincisi de şöyle Frida'nın çok güzel bir şeyin olduğu bir nesne diyeyim, ne diyeyim. Bir de tütsü yakalım arkadaşlarım. Kendimin dağlardan topladığı otlarla. Birazcık kanalın üstüne yakmak istiyorum ama eğer ki siz de şifaya dahil olmak istiyorsanız arınmaya niyet edebilirsiniz. Her zaman kendi yaktığınız tütsü çok güzel kokuyor. Kokmasının yanı sıra daha şifalı ve bereketli olur. Şimdi arkadaşlarım, ışıktan gözümü alamıyorum, ateşten. Muhtemelen bunun dışında da bugün güzel bir arınma yaşayacağız. Şimdi tütsümü kenara kaldırıyorum ya da şöyle ateşine bakmak isteyenler olabilir. Şöyle bırakayım. Yalnız ve yalnız doğruları görüp söylemeye niyet ediyorum. Tüm boyut ve frekanslarda doğru kehanet aksın. Beni ve arkadaşlarımı aydınlatsın diyerek ben birinci deste yani bununla başlayacağım. İkinci desteği seçen yani şunu seçenler birazcık bekleyecekler ya da atlayacaklar. Haydi bakalım ne yapmalıymışsınız? Şimdi her sürecin bir bitişi olacaktır. İnsan hayatının da biteceği gibi. Fakat burada bana şunu söylemek istiyor. Sen diyor ve senin arkadaşların diyor aslında bir süreci bitirme konusunda çok korkak. Yani sürecin bitmesini istemiyor. Bazılarınız şuna tutulmuş olabilir. Yani bundan daha kötü olacak. Mesela biraz konuşuyorsunuzdur ve ben onu bırakırsam artık bana geri dönmeyecek. Ya da bazılarınız İşte biz konuşmazsak ya da ben barışmak için bir hamlede bulunmazsam ya da biz şu kadar zaman içerisinde barışmazsak ve buluşmazsak artık olmayacak. Yani kartlar bana diyor ki sen bir şeyin yeniden başlaması için izin vermiyorsun, buna durduruyorsun diyor. Halbuki diyor savaşmayı bıraksan ve kendi olan şartlarında yaşanmasına izin versen, yaşanması gereken şey her neyse biz diyor seni destekleyeceğiz ve yardım edeceğiz. Bu kart bana her zaman ruh eşleriyle ilgili bir kartmış gibi gelir. Çünkü baş melek Şamuel. Şöyle göstereyim size. Şimdi arkadaşlar öncelikle bana diyor ki elinde tutmayı deneme. Elinde tutmaya çalışma. Aslında şöyle bir şey var. Mesela dünyaya gelmek gibi çok büyük şeyler yaşadığımızı ve bunların hiçbirinin aslında kendi isteğimizle olmadığını fark ederek sürece başlamak gerekiyor. Yani sen dünyaya gelmeyi kendin seçmedin ve çok büyük bir şeydi. Yani içine sen dahil olmadan da bir şeyler aslında olabilir ve gerçekleşebilir. Senin bunu görmezden gelmen aslında hem sana hem senin ilişkine hem de senin hayatına zarar veriyor. Yani bir yerde bırakmak, bırakmayı bilmek, bırakmaya çabalamak. Bununla ilgili belki sabretmek, tamamen bıraktığını kabul etmek. Belki şu ihtimalde sevmek. Yani olmayacaksa olmasın. Ben güzel bir duygu yaşadım. Kendi içimde bir şeyler büyüttüm. Bir şeyler algıladım ve en sonunda geldiğim nokta şu: ister beni sevsin, ister beni sevmesin. Ben artık değiştim, geliştim, düzeldim, yenilendim. Bu duyguyu hisset diyor. Yani illa da bir sonuç almak için çırpınma. Enerjisi çok fazla var. Bir diğer açıdan aşk melekleri ve baş melek Şamuel, zaten söylemiştim ruh eşlerinin meleği. İkisi de birlikte ve beraber açılmışlar. Zaten baş melek Şamuel'in yönettiği o grup melek aşk melekleri denilebilir bir kısmı. O yüzden aslında evrensel bir destek var. Yani bunun meleklere inanıp inanmamakla ilgisi yok. Diyor ki evrenden sana bir destek var. Senin yapman gereken şey Suyun akmasına izin vermek. Sen suyu doğal yolundan çıkarmak istiyorsun, hızlandırmak istiyorsun, belki yavaşlatmak istiyorsun, belki bir şey yapmak istiyorsun. Yapmaya çalıştığın şeyi bırakman gerek. Çünkü sen bıraktığın zaman evrene güvendiğini göstereceksin. Bu şunun gibi bir şey. Bazen bazı insanlara onlara güvendiğimizi belli etmek için bir şey yapmak gerekir. İşte atıyorum, yani sonuç istememek, ısrar etmemek. Mesela birini kıskandığını kabul etmemek gibi. Kıskanıyorsun ama çaktırmamaya çalışıyorsun. İçinde birikiyor, bir patlama yaşıyorsun yani. <laughs> O olmuştur. Bana da oldu çünkü. Ama halbuki senin şurada şunu kabul etmen lazım. Zaten bunu yapacaksa sen bağırsan da çağırsan da arasan da araştırsan da yapacak. Ona güveniyorsan gerçekten güvenmesin. Ya da bazen bir şey affettiğimizi söyleriz ama affedemeyiz gibi. Çok kökende, kaynakta çok kök bir kod var burada arkadaşlarım. Burada bırakamamakla ilgili bir sıkıntı var. Neden bırakamadığınızı fark etmeniz lazım. Sizin yapacağınız şey, ben neden bu duruma çok fazla odaklıyım? Bunun bir cevabını bulmak. Yani bunun bazılarınız için cevabı şu, çok seviyorsun. Bazıları için cevabı şu, kaybetmekten korkuyorsun. Bazıları için cevabı şu, doğru zamanın gelmesini bekliyoruz her ikimiz de. Bazıları için cevabı şu, onun kendi tekamülü tamamlanmadı henüz. Bazen de sorun sizle ilgili değildir. Onun kendi tekamülünü beklediğiniz zamanlar da olur. Dolayısıyla aslına bakacak olursanız bana gösterdiği şey bir savaşmayı bırak. Kendinle de savaşıyorsun çünkü. Şimdi arkadaşlarım öncelikle bu kişiyle ilgili yapmanız gereken şey kendinizi ve onu sorguya çekmek. İkiniz de kendini de sorgula bu ilişkinin içerisinde, onu da sorgula. Yani o ne yaparak doğru davranmadı, sen ne yaparak doğru davranmadın. Mesela siz platoniksiniz. Bu işin ilişkiye dönüşmemesi için sen ne yapıyorsun, o ne yapıyor? Ya da gerçekten aslına bakacak olursak şunu söylüyor bana. Diyor ki önce bir sorgu gerek. Yapman gereken şey önce bir kendini sorgulamak. Nerede hatalı olduğunu görmek. Sonra bir onu sorgulamak. Onun nerede hatalı olduğunu görmek. Sonra her ikisini de değerlendirip ortak bir nokta bulmak. Fakat da burada hile yapma. Gerçekten ne istediğinin farkına da var. Yani sen gerçekten bu adamı mı istiyorsun? Yoksa sen bu adamı ya da kadını bir onur meselesi mi yaptın? Seni sinirlendiriyor mu? Ona sahip olmak gerçekten senin için önemli mi? Yoksa sana davranışlarından dolayı bu bir hırs meselesi mi? Ya da atıyorum evlenmek istiyorsun ve senin için en doğru ve uygun kişinin bu olduğuna mı inanıyorsun? Burada cevaplanması gereken bazı sorular var. Senin bu kişiyle ilgili yapman gereken şey önce bir sorgu.
Sonra bir gerçek bir karar vermek ama. Ben her hafta vazgeçeceğim deyip vazgeçmek değil. Vazgeçmemeye de karar verebilirsin. Kararsızlık durumundan çık ve dileğinin ne olduğu ile ilgili kesin bir karara var. Sen ne istiyorsun? Sonra bir işler hızlanacak. Ama senin dileğinin ne olduğunu bilmen gerek. Senin gerçek dileğin ne? Senin aradığın şey ne? Seni bulman gereken çözüm ne? Şunun da cevabını arkadaşlarım doğru vermekte fayda var. Bazen bugün yaşadığımız şeyler geçmişteki bir şeyin sonucu olabilir. Belki biri size beddua da etmiş olabilir. Bunu da atlamayalım. Yani burada izlenmek amacıyla sürekli pozitif şeyler söylesem hepinizin aklına girerim. Bazılarınız birilerine kötü davranmış olabilir geçmişte. Kendinizi sorgulayın. Kendinize dürüst olun. Kaçarak yapmaya çalışmayın bu durumu. Ve şunu da söyleyeceğim. Kendinizi aldatmayın. Yani şunu söylemeyin. Bu kişi sizi sevmiyor mu? Tamam, bunu kabul et diyor. Yani diyor ki bir rota belirleyelim. Mesela bu kişi beni seviyor. Ben de onu seviyorum. Şu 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 sebeplerden biz anlaşmıyoruz. Bir diyor matematiksel bir şey yap kafanda. Bugün burada aslında söylenen şey hakikaten spiritüel bir şey değil. Mantıkla çözülmesi gereken bir sorun var. Şimdi mesela erkek geyik ruhu kartı başa geçin diyor. Sen bir kararını ver. Bir matematiksel bir plan yap. Bu planın içerisinde işte atıyorum ben bu kişiyle birlikte olmak istiyorum. Bu kişiyle birlikte olmak kararını ver. Sen zaten bilinç altında diyor bunun kararını verdikten sonra doğru adımları atacaksın. Kararsız enerji yayma. Ben bu kişiyi istiyorum, bu sebepten istiyorum. Ama sebebini de bilmen şartıyla yani. Ben bu kişiyi istiyorum çünkü bu kişiden hoşlanıyorum. Bu kişiyle biz şu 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 açılardan iyi oluruz. Ya da bu kişi bana şu tarihte kötü davrandı. Bu benim ex partnerimdi. Ve bana kötü davrandığı için şu an ona sahip olmak bana iyi geliyor. Ve burada aslında kıyamet kartı belki de sizin ilişkinizin olması başka kişilere, bazen bu da gerçekleşebilir. Başka kişilere zarar olacaksa, başka kişilerin tekamülünde sıkıntı yaratacaksa sizin ikinizin arasındaki ilişki de sekteye uğrayabilir. O yüzden arkadaşlarım kesin olarak kararını ver. Bilinçaltında senin için ve onun için doğru olan şey nedir? Bunu bir kararlaştır. Odak noktanı gerçek bir sonuç haline getir. Biz sana hızlıca onu getireceğiz diyor. Yine yapılması gereken, yine yaşanması gereken, yine beklenmesi gereken, yine bazı sonuçlar alınması gerekiyor. Ama mesela sen birinci seviyedeysen 6. seviyeye atlayıp 7, 8, 9, 10'a tamamlanacaksın. O yüzden büyük bir sabırla Onun ve kendinin ne istediğini tam olarak kararlaştırarak, emin olarak ve acaba sizin ikinizin bir araya gelmesi başkalarının kötülüğüne bir sonuç yaratır mı? Buna da bir karar vermeniz lazım. Bu da çünkü buradaki aslında mahkeme kartı. Aslında sorun sizinle ilgili. Sorun onunla ilgili ve sorun üçüncü şahıslarla ilgili. Yani birden fazla sebep var. Şimdi birden fazla sebep olunca bu durumu oluşturan kişilerin bir tanesinin akıllıca davranması gerekir. Yani mesela sen çok akıllıca davranıp bir rota belirlemen gerekir. Çünkü üçüncü kişiler, bak anne olur, baba olur, bir ex partner olur, arkadaşı olur, ne bileyim birisi, eşi olur, dostu olur, hiç fark etmez. Seninle onun arasına giriyorsa onun da bir planı yok. Senin aklındaki kişinin de bir planı yok. Şimdi siz üçünüz ve birden fazla aslında değişken kararsız davranıyorsun. Sen bu tarafa koşuyorsun, o bu tarafa koşuyor. İşte üçüncü kişiler bu tarafa koşuyor. Şimdi siz bir ışın gibi düşünün. Sonsuz noktaların hiçbirisinde kavuşamayacaksınız. Senin onunla kesişebilmen için o böyle giderken senin böyle gitmen lazım. Yani ikinizin bir ortak noktasını bulman lazım. Karar vermen lazım. Sorunu çözmen için sorunu değerlendirmen lazım. Dolayısıyla ben burada size işte mesaj at, şunu yap, bunu yap. Aslında önderlik etmen gerektiğini söylüyor ama önce bir herkes için adaletli bir çözüm bulduktan sonra yapacaksın bunu. Herkes için adaleti sağladıktan sonra yapacaksın bunu. Doğru olduğuna inandığın şeye emin olduktan sonra yapacaksın bunu. Dolayısıyla burada aslında bir yönetici gibi düşünmen, bir savaşçı gibi düşünmen, emin olman, karar vermen ve sonra bilinçaltındaki o senin o küçük davranışların sana sonucu getirecek zaten. Burada 3 kişinin ya da ikiden fazla değişkenin kararsızlığı dolayısıyla bir araya gelememiş kişiler görüyorum. Şimdi bu söylediğim size saçma gelebilir ama size şöyle bir örnekle açıklayacağım bunu. Mesela diyelim ki siz bu kişiyle beraber olmaya karar verdiniz ve bilinçaltına atıyorum siz ilk görüştüğünüz zaman atıyorum mavi bir elbise giymiştiniz ve bu mavi elbiseyi çok beğenmişti. Siz şimdi kafanızdan karar verdiniz ve dediniz ki ben bu kişiyle ne olursa olsun birlikte olacağım. Ve buna karar verdikten sonra dedi ki ya o gün mavi elbiseyi çok beğenmişti. Kendi bilinçaltı bunu işlemeye başlayacak. İşte atıyorum demişti ki kıvırcık saçlı esmer kadınlardan hoşlanıyorum. Saçını işte atıyorum bukle bukle yapacaksın. Bilinçaltında yapıyorsun bunu.
Ya da işte bir şeyler söylüyorsun ve bir şekilde onun duymasını sağlıyorsun. Ama bilinç üstünde bunu planlamak zordur. Sen karar verdikten sonra, buna hazırlandıktan sonra bilinçaltı ve evren ikiniz için savaşacak. O yüzden ne kadar küçük olduğunu önemsemeden kararını ver. Sonuçta bu kişiyle ilgili olması gereken şey neyse bu olacaktır diyor sevgili arkadaşlarım. Evet, bu açılım bu kadardı. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar aşağıdaki iletişim bilgilerinden bana WhatsApp üzerinden mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenenler beğenmeyi unutmasın ve lütfen kanala abone olun. Diğer açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Ve merhabalar ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Şimdi esas sorun şu. Sizin bu kişiyle ilgili görmezden geldiğiniz bir şey var. Ve bu şeyi artık görmezden gelmemeniz lazım. Mesela diyelim ki bu kişi atıyorum sinir hastası olduğunu düşünüyorsunuz. Çok sinirleniyor, bağırıp çağırıyor. Bak bu bir ihtimal. Bunları bir değerlendirin. Ben anlatacağım. Siz de kendi hikayenize göre aslında bulacaksınız bunu. Biraz siz bakacaksınız, biraz ben, orta noktada buluşacağız. Mesela bu kişi çok fazla alkol içiyor ve sen bu durumdan rahatsızsın, tamam mı? Sen aslında bilmeden kendini ondan uzak tutuyorsun. Bunun bir sebebi var. Senin bu sebebi aşman lazım. Orta noktayı bulabilmek için. Şimdi ben bu kişiyle platoniyim, bu kişiyle ilgili yapacağım bir şey yok. Her şey beni mutlu ediyor. Hayır. Belki sen geçmişinde kötü bir ilişki yaşadın ve bu ilişkiyi kötü yaşadığın için dedin ki ben işte şu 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 tarz erkekler beni mutsuz ediyor ve aslında kişilik ve görünüş olarak hep aynı kişilere aşık oluyorsun. Ama senin bir önceki ilişkinden getirdiğin yükler var. Yani sen bir kere aslında geride kalarak, bu işi zorlayarak, yani bak bu işte tembellik ve yansıtmalar kartı. Bir konuda tembellik ediyorum, yapılması gereken bir şey yapmıyorum. Fakat bunu kendime yansıtmıyorum. Ve 7. çakra ve topluluk. Yani aslında bakacak olursanız korkusuz ve cesur olun, evde kalın. Senin önce bir bunu bulman lazım. Senin bu kişide beğenmediğin şeyler var. Tamamen bir insanı beğeniyorsan o gerçek bir aşktır, doğru. Fakat gerçek bir duygu değil, geçecek bu. Hiç kimse hiç kimsenin her şeyini beğenemez. Muhakkak senin onda tereddüt ettiğin, hoşlanmadığın, Beğenmediğin şeyler var. Seni ondan uzak tutan bir şey var. Önce bir bunu bulup bunu çözmen ya da şunu demen lazım. Atıyorum bu kişi çok kavgacı ve sen aslında korkuyorsun. Bana zarar vermeyeceğine emin olmalıyım. İşte ne yapabilirim? Bunu bir analiz etmem lazım. Sen aslında psikolojik olarak kendini ondan uzak tutuyorsun. Bu bir. İkincisi bu ilişkinin yaşanmasından korkuyorsun. Böyle bir enerji saçıyorsun etrafa. Bundan vazgeçmen lazım. Belki arada başkaları olabilir. Belki başkalarının seni kınayacağını düşünebilirsin. Belki kendini o kişiye şunu hissedebilirsin. Ben ona layık değilim. Bunu ona hissettiriyor olabilirsin. İki tane durum var. Birincisi evrensel olarak verdiğin ve yaydığın bir enerji var. Bu sana başka konularda da bereketsizlik getirir. Mesela parasal konularda olabilir. Ya da sürekli bir şeyler bozuluyor olabilir. Anladın mı? Sana para kaybettirecek bir yol açmış birincisi. İkincisi de ne? Kafam çok karışıyor garip bir şekilde. Çünkü birden fazla durum var. Mesela ailenin içerisinde sürekli çatışma var. Çünkü senin kendi çatışman bir şekilde oraya yansıyor. Senin bir bunu bulman lazım. Bunu bulduktan sonra artık cesaretli olacaksın. Çünkü gerçekten de sen bunu tam olarak istemiyorsun. Korkuyorsun bir şeyden dolayı. Seni geride tutan bir şey var. Platonik de olsanız durum bu. Her şey aslında enerjilerle ilgilidir arkadaşlarım. Bununla ilgili bir video çekeceğim. Bunu aslında yazman gerektiğini de söylüyor. Yani yazın, uzun uzun yazın gerçekten. Uğraşın. Onu seviyor musun, sevmiyor musun? Gerçekten onun nesinden hoşlanıyorsun? Bu durumu biraz açıklaman lazım kendine. Ebedi aşk. Gerçekten muradınıza ermeniz lazım da. Plansal olarak. Ama direniyorsunuz imparatorla. Şimdi arkadaşlarım bu kişi aslında sizin. Net bir şekilde bunu söyleyeyim. Yani sizin bu kişiyle kavuşamama durumunuz tamamen bir enerjisel sıkıntı ve problem. Biraz saçma gelebilir bu ama bazen kendi içimizde birinci desteği de bunu anlattım. Burada da biraz bu var. Mesela diyelim ki sen bir şey istemiyorsun. Bir adamı beğendin. Çok fazla beğendin. Her şeyini beğendiğini düşünüyorsun ya da kadını. Ama diyorsun ki bu bana zarar verir. Şimdi sen bilinçaltında buna karar verdin ya, bu adamın negatif bir huyunu sürekli düşünürsün. Ve sana zarar, yani nasıl atıyorum adam dedi ki ben çok bağıran çağıran kadınlardan hoşlanmıyorum. Sen bilinçaltında onu kendine uzak tutmak için çok bağırıp çağıran bir kadına dönüşürsün. Ve sürekli bağırıp çağırırsın, problem ve sıkıntı yaratırsın. Tam onun istemediği biriymiş gibi davranırsın ve kendini ondan uzaklaştırırsın. Zannedersin ki biz anlaşamıyoruz. Fakat sen aslında bilinçaltında onu düşündün, denedin, kararını verdin ya, onun sonucunu yaşıyorsundur. Dolayısıyla siz kendinizi bilmeden ondan uzaklaştırıyorsunuz. Şimdi diyebilirsiniz ki ben ona çok açık davrandım, ben onunla konuşmak istedim, ben onu bunu ya da şunu yaptım. Ama Onu irrite edecek bir şeyler de yaptın. Yani bunu bir düşün. Sence ne yapmış olabilirsin? Sence onun nesini beğenmiyorsun? Ya da senin genel olarak aşk hayatındaki blokajlar ne? Yani senin biriyle kavuşup mutlu olmanın önündeki engel ne? Nedir bu? Ne kadar zamandır? Kendini olduğun yere ait hissedemiyorsun. Bir başlangıcına gel. Çünkü aslında senin muradına ermiş olman gerekirdi. Senin şu anda güzelliklerin tadına varman, keyifli olman, her şeye sahip olman gerekirdi. Çünkü kartların güzelliği ortada. Hatta Kupa Kralı'na İmparatoriçe bakıyor. Şimdi aslında şu anlama da geliyor bu kartlar. Sen almış gibi davran, yapmış gibi davran, ona sahipmiş gibi davran. Yani diyor ki senin temelinde bilinçaltında çözmen gereken bir sorun var. Fakat bunu çözecek misin? Evet. Bunu gerçekten çözeceksiniz. Fakat bu konunun üstüne biraz düşünmeniz lazım. Bakın hem imparator hem imparatoriçe gelmiş. Ve ikisi de muazzam kartlar. Tabii biri dört kralın, biri dört kraliçenin enerjisini bir arada taşıyor. Fakat krallardan bir tek kupa kralı çıkmış. Şimdi aslında bakacak olursanız biraz da durum şu. Aslında karşınızdaki kişi tamamen saf bir sevgi arıyor olabilir. Şimdi ben tamamen saf bir sevgi sunuyorum diyorsanız haklısınız bu konuda. Ama tamamen saf bir sevgi sunduğunuzu gösterebiliyor musunuz? Yani mesela ısrar etmek, beklemek, beklemeyi göze almak. Bunları bir değerlendirin. Kararlı ve ısrarlı olun. Fakat ona ısrarınızı göstermeyin diyor kartlar. Yani hadi barışalım, hadi buluşalım, hadi şunu yapalım, hadi bunu yapalım değil. Yerinde ve oturaklı bir şekilde kendi kararınızdan emin olarak kendi hayatınıza odaklanıp onu arka plana atmak, onu neden istemediğinize dair neyini sevmiyorsunuz bu kişinin? Kendiniz bir şekilde onu uzaklaştırıyorsunuz. Bilinçli bir şekilde değil, bilinçsiz bir şekilde. Diğer konulara bakın. Hayatta isteme. Bazı insanlar vardır mesela. Bakarsınız ki karşıdan bakıldığında hiç böyle çok büyük pozitif şeylere sahip değildir. Mesela her istediği kadınla görüşüyordur ya da erkekle. Fakat dünyalar yakışıklısı değildir, işte atıyorum zengin değildir. Aslında bütün o şartların tamamına sahip değildir. Fakat bir bakarsın hayatı yolunda gidiyor. Neden bunu yapabiliyor biliyor musun? Çünkü kafasını bir bilgisayar gibi doğru şekilde oraya programlayabiliyor. Dolayısıyla burada bana diyor ki programla ilgili bir sıkıntı var. İki deste içinde.
Ve burada sen aslında gibi yaparak, yani biz mutluyuz gibi yapmak işe yarar. Bununla ilgili bunu tam olarak anlatabilmek için bir hikaye anlatacağım size. 19'lu yaşlarımdayım, 19 yaşındayım hatta. Birisiyle görüşmek istedim ama görüşmem çok zor, çok garip olasılıklar var. Yani gelecek mi gelmeyecek mi, ne yapacağız? Hiç de görüşmüyoruz yani. Çok çok saçma ve aptalca bir şekilde rastlantı sonucu tanıştığım biriyle görüşmek istedim. Ve gidip de onunla görüşeceğime dair emin oldum ya bu konuda. Sürekli bir şeyler almaya başladım. İşte atıyorum bir toka aldım. Dedim ki ben bugün onunla görüştüğümde şu tokayı takacağım, şunu yapacağım, şu elbiseyi giyeceğim derken çok gariptir. Tam bir sene sonra bana mesaj attı ve görüşmek istediğini söyledi ve ben de malzemelerimi ve eşyalarımı tamamlamıştım. Tam olarak hayalimdeki gibi, hatta saçımın boyuna bile karar vermiştim. Yani şu boylarda olacak demiştim ve o kişiyle görüştüm. Şimdi dolayısıyla evren de sizden böyle bir şey istiyor. Yani gibi davranmak, kendini motive etmek. Ama benimle illa da görüşeceksin, benimle illa da yapacaksın, işte sen bana kötü. Hayır. Sen bilinç seviyesinde ve enerjisel olarak o zaten bana ait. Biz zaten görüşeceğiz, biz zaten şunu bunu yaşayacağız. Bunun sinyalini evrene verin. Yavaş yavaş yapın bunu. Bununla ilgili hayal kurun. Bu bir hayal panosu yapmak gibidir. Sürekli o şeyle ilgili evrene bir delil sunarsınız. Fakat ne istediğinizden emin olun. Gerçekten istemediğiniz bir şeyi de kendinize yaşatabilirsiniz. O yüzden aslında sizden istediği şey şu. Emin ol. Ben muradıma erdim ve istediğimden fazlasını alıyorum. Evrenden buna eminim. Çok az bir zaman kaldı. Zaten değnekler çok hızlı yanar, çok çabuk kehanet verir. En hızlı sonuç verenler değnek kartlarıdır. Yani kapının önünde duruyor şu anda. Kapıyı açtı açacak. O kadar yakınız. Ben bundan çok eminim. Kesinlikle benim bu konuyla ilgili bütün sorunlarım çözüldü ve bak maddi olarak bir şey sunuyorum evrene. İşte atıyorum kendime taç alarak, şunu yaparak, bunu yaparak, işte artık nasıl işte siyah bir gömlek aldım kendime. O gün görüştüğümüzde bu siyah gömleği giyeceğim gibi. Ama bunu çok çok da ilerletmemekte fayda görüyorum. Yani işin en başından en sonuna kadarını değil. Küçük bir adım. Mesela işte engeli kaldırmak. Atıyorum engelli misin? Önce engeli kaldırmakla ilgili adım at. Çünkü diğer türlüsü çok büyük enerji gerektirir. Sonra işin ortasına gelince bunalırsınız. Dersiniz ki ya saçma sapan şeylerle uğraşıyorum. Olmuyor dersin. Ve kendine zarar verirsin. Durumada zarar verirsin. Belki istemediğin bir şeyde hem kendini hem de onu zorlayabilirsin. O yüzden engel kaldırmak, buluşmak, görüşmekle ilgili yapabilirsiniz bunları. Önce neden istemediğinizi fark etmek, sonra evrene sanki o varmış gibi sinyaller yaymak. Bununla ilgili bir video çekeceğim.
Bunlar size sonucu getirecektir. Zaten bir sıkıntı yok yani. Hani kartları okumayı bilenler görür ki senin bu kişi getirmemen için çok büyük bir engel yok ortada. Şu zihinsel engeller aşıldığında ve zihnen rahatladığında, kendi blokajını kaldırdığında bu kişiyle görüşeceksinizdir. Evet canım arkadaşlarım, şimdi bana ulaşmak isteyenler varsa aşağıdaki iletişim bilgilerinden WhatsApp üzerinden bana mesaj atarak randevu oluşturabilirsiniz. Diğer açılımlarda görüşmek üzere. Videoyu beğenenler beğenmeyi unutmasın ve lütfen kanala abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.